Sevgili hemşehrilerim, hayatımın en samimi, en özel, en anlamlı merhabasıyla sizleri selamlıyorum. Öncelikle sağlığımın iyi olduğunu, kendimi çok iyi hissettiğimi belirtmek istiyorum. Dualarınızla, desteklerinizle zor günleri geride bırakmaya başardım. Hastanede ziyarete gelip beni yalnız bırakmayan Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, bu zorlu süreci atlatmamda destekleriyle katkı koyan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya, ata dostumuz Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na, süreci yakından takip eden, sürekli bilgi alan İYİ Parti Genel Başkanım Sayın Meral Akşener'e, Türkiye'nin dört bir yanından arayıp soran, moral veren tüm milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, dostlarımız, ailem, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tedavim sürecinde üstün gayret göstererek Antalyalılara hizmeti devam ettiren belediye bürokratlarımıza ve meclis üyelerimize ve tabii ki de en önemlisi sağlığıma kavuşmama sağlayan Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne fedakar, cefakar doktorlarına, tüm sağlık çalışanlarına, Akdeniz Üniversitesi'nin rektörü Sayın Profesör Özden Özkan ve idari kadrosuna minnetlerimi sunuyorum. Tedavimin her aşamasında iyi niyetlerini, dualarını her daim yanımda hissettiğim siz değerli hemşehrilerim ve gönlü benimle olan tüm dostlarıma ne kadar teşekkür etsem azdır. Kısa bir fizik tedavi süreci sonrasında en kısa sürede aşık olduğum Antalya'ma ve canımdan çok sevdiğim Antalyalılara hizmet için görevimin başında döneceğim. Günü sabırsızlıkla bekliyorum, bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok yakında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.